Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün kahvaltıda e, pratik ve lezzetli bir e, tarif vereceğim sizlere. Peki bu tarifimiz ne? Patyum. E, malzemelerimiz iki adet patates, iki adet yumurta e, ve baharatları. Şimdi ilk önce patateslerimizi ince ince e, doğrayıp küçük küçük küplere bölüyoruz. Bu e, patateslerin daha güzel kızarmasını ve daha çıtır olmasını sağlayacaktır. Bunları bu şekilde önce bölüyoruz. Patateslerimizi bu şekilde böldük ince ince. Şimdi bunları da e, böyle bu şekilde küp küp doğrayacağız. Ne çok fazla küçük olacak ne çok büyük. Bu şekilde doğruyoruz. Şimdi bunları hep bu şekilde doğrayacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde küp küp doğradığım patateslerimi şimdi kızartmış olduğum yağıma aktarıyorum. Patateslerimizi kızartırken ara ara bu şekilde de karıştırmayı unutmuyoruz ki bütün patatesler eşit şekilde kızarsın, pişsin. Ee, bu kahvaltılığı her yaptığımda öğrencilik yıllarıma gidiyorum. Çünkü öğrenciyken bu kahvaltılığı sürekli yapardık, yerdik. Çok güzel oluyor, hem pratik hem de lezzetli bir kahvaltılık. Patateslerimiz bu şekilde kızarırken tuzunu atmayı da unutmuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde göz kararı tuz atıyorum ben. Tabii tuz attıktan sonra karıştırmayı da unutmuyoruz. Patatesler böyle birbirine yapışmaya başladığı zaman bilin ki yavaş yavaş kızarmaya başlamıştır. Gördüğünüz gibi patateslerimiz kızardı. Şimdi ne yapıyoruz? Üzerine yumurtamızı ekliyoruz. Bu şekilde her yere gelecek şekilde dağıtıyoruz yumurtamızı. Evet arkadaşlar, patyum yani yumurtalı patatesimiz hazır. Şimdi servis etmeye başlıyoruz. Şöyle büyükçe bir tabağa ekliyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde çok güzel. Tercihinize göre üzerine pul biber ya da karabiber de ekleyebilirsiniz. Ben üzerine bu şekilde biraz da pul biber ekliyorum.
Bu şekilde arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, kanalımızı beğenmeyi unutmayınız. Afiyet olsun. Hoşça kalın.